Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle frambuazlı sos tarifini yapacağız. Malzemelerimiz 1 bardak su, 300 gram dondurulmuş frambuazımız var. 2 yemek kaşığı nişasta, ben buğday kullandım. 5 yemek kaşığı kadar da toz şekerimiz var. Malzemelerimiz bu kadar. İsterseniz yapım aşamasına başlayalım. Evet, küçük bir tenceremize 2 yemek kaşığı kadar nişastamızı koyuyoruz. Evet, bir bardak suyum var. Birazını koyup hemen tabağın içindeki nişastayı da koyuyorum. Suyla nişastayı bir güzel eriyene kadar karıştırıyoruz. İçinde topak kalmasın. Zaten çabuk çözülüyor. Daha sonra ocağımın üstüne alıyorum. 300 gram kadar frambuazım vardı. İlave ediyorum içine. 5 yemek kaşığı kadar da toz şekerimi ilave ediyorum. Koyulaşıp kıvam alana kadar devamlı karıştırıyorum. Bu sosu her türlü tatlılarınızda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, sosumuz pişti. Ocağımın altını kapatıp bir güzel pürüzsüz olana kadar blender'a vuruyorum. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun. Kanalımıza abone olup beğeni atıp bildirimlerinizi açarsanız yeni tariflerimizden anında haberdar olabilirsiniz. Bize destek olmanız bizi çok mutlu eder. Yeni tariflerle görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.